Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Mert Kudat. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. on beş Nisan haftası borçlanma araçları birincil piyasada görece sakin bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda bankalar tarafında ihraç sayısında bir artış olduğunu ve bir ihraç haricinde vadelerin üç ay seviyesinde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Banka dışı finans kurumlarında az sayıda gerçekleşen ihraçların vadeleri üç ila dokuz ay aralığında gerçekleşti. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi devam etmekte. Bankalar tarafında gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda D Yatırım Bankası'nın doksan bir gün vadeli ve yüzde elli yedi oranlı ihracını yüz elli milyon lira, Vakıfbank'ın doksan bir gün vadeli ve yüzde elli altı virgül elli oranlı ihracını yaklaşık bir milyar iki yüz kırk milyon lira, Yapı Kredi Bankası'nın doksan bir gün vadeli ve yüzde elli altı virgül elli oranlı ihracını yaklaşık bir milyar üç yüz doksan yedi milyon lira, Halkbank'ın doksan bir gün vadeli ve yüzde elli altı virgül elli oranlı ihracını yaklaşık dokuz yüz altmış yedi milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın doksan dört gün vadeli ve yüzde elli yedi virgül elli oranlı ihracını yüz elli milyon lira, doksan beş gün vadeli ve yüzde elli sekiz oranlı ihracını beş yüz milyon lira, Aktif Yatırım Bankası'nın yüz seksen iki gün vadeli ve yüzde elli iki oranlı ihracını dokuz yüz milyon lira olarak tamamladığını görmekteyiz. Bu ihraçlar sonucunda yirmi iki Nisan itibarıyla yurt içinde tedavülde D Yatırım Bankası'nın yüz doksan beş milyon lira, Vakıfbank'ın yaklaşık dört milyar üç yüz on altı milyon lira, Yapı Kredi Bankası'nın yaklaşık sekiz milyar sekiz yüz yetmiş dört milyon lira, Halkbank'ın yaklaşık on yedi milyar altı yüz on sekiz milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın dört milyar üç yüz on milyon lira, Aktif Yatırım Bankası'nın ise yaklaşık on iki milyar altı yüz altmış yedi milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda üç aylık vadede Oyak Yatırım yüzde elli altı virgül yetmiş beş oranla dört yüz milyon lira, altı aylık vadede Marbaş Menkul Değerler yüzde elli dokuz oranla elli milyon lira, dokuz aylık vadede Ekofaktoring değişken faiz oranıyla yüz yirmi beş milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Bu ihraçlar sonucunda yirmi iki Nisan itibarıyla yurt içinde tedavülde Oyak Yatırım'ın bir milyar yüz elli milyon lira, Marbaş Menkul Değerler'in iki yüz milyon lira, Ekofaktoring'in ise yaklaşık dört yüz otuz bir milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Bilkom Bilişim yüzde elli sekiz oranlı ve doksan bir gün vadeli ihracını dört yüz kırk dokuz milyon lira, Global Yatırım Holding yüzde altmış oranlı ve doksan bir gün vadeli ihracını iki yüz altmış milyon lira, Erciyes Çelik yüzde altmış bir virgül elli oranlı ve yüz on iki gün vadeli ihracını yüz milyon lira, Hedef Araç Kiralama değişken faiz oranlı ve yedi yüz yirmi sekiz gün vadeli ihracını yüz milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda yirmi iki Nisan itibariyle yurt içinde tedavülde Bilkom Bilişim'in bir milyar dokuz yüz altmış milyon lira, Global Yatırım Holding'in dört yüz yirmi milyon lira, Erciyes Çelik'in iki yüz on milyon lira, Hedef Araç Kiralamanın ise bir milyar üç yüz doksan iki milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta.
Geride bıraktığımız döneme kıyasla bankalar tarafında gerçekleşen ihraçların geçmiş haftalara paralel şekilde ağırlıklı olarak üç aylık kısa vadelerde gerçekleştiğini ve ihraç sayısında artış yaşandığını, banka dışı finans kurumları tarafında ise yalnızca üç ihraç gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında birincil piyasa ihraçlarına ilgi devam etmekte. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.